Mini Mini Hikayeler Küçük Ceylan'ın Hikayesi. Ormanda yaşayan canlılar birbirleri ile iyi geçinir ve karşılıklı olarak birbirlerine daima dürüst davranırmış. Orman canlıların bu tutumu ormanın huzuru için oldukça önemliymiş. Bir gün küçük ceylan ormanda gezerken iki arkadaşının kavgasına şahit olmuş. Arkadaşlarının birbirlerine olan tavırlarını hiç beğenmemiş. Hatta kavga ettiklerini ormanda herkes duyar olmuş. Bu durum küçük ceylanı çok üzmüş. Ormanın kurallarını anlatmak için arkadaşlarının yanına gitmiş ve arkadaşları onu duymamış bile. Kavga o kadar şiddetli olmaya başlamış ki artık birbirlerine girmelerine ramak kalmış. Sonunda küçük ceylan dayanamamış ve büyük bir sesle durmalarını söylemiş. Herkes bu sese kesilmiş. Bir an olsun kavgaları duran ceylanlar küçük arkadaşlarına kulak kesilmiş. Küçük ceylan arkadaşlarının kavgasını bir anlığına olsun durdurabilmiş. Çevredeki tüm hayvanlar küçük ceylanı dinliyormuş. Orman kurallarından bahseden küçük ceylan arkadaşlarına ders verir nitelikte bir konuşma yapmış. Kavganın hiçbir şekilde sonuç getirmeyeceğini anlatmış. Ayrıca anlaşamadıkları konularda bir başkasına danışarak ilerlemelerini söylemiş. Bu tavrı tüm orman halkı tarafından beğenilmiş. Ormanlar Kralı Aslan'ın kulağına giden bu durum kısa süre içerisinde tüm ormana yayılmış. Küçük Ceylan'ın ormandaki huzuru korumak için gösterdiği çaba karşısında Ormanlar Kralı Aslan bir ödül töreni düzenlemeye karar verir. Ödül törenine çağrılan Küçük Ceylan ormanın huzur elçisi olarak seçilir. Bu durum Küçük Ceylan'ı çok mutlu etmiştir. Çünkü daha önce onu kimse fark etmiyormuş. Fark edilmek ve herkes tarafından sevilmek hayalleri arasındaymış. Ne mutlu Küçük Ceylan'ın hayalleri gerçek olmuş. Hem arkadaşlarının kavga etmelerini önlemiş ve huzuru korumuş hem de tüm orman halkı tarafından ne kadar duyarlı olduğunu anlaşılmış. Yaşadığı yerde huzuru getiren ve bu huzuru koruyan Küçük Ceylan'ı artık herkes tanıyormuş. Küçük Ceylan'ın bu tutumu orman canlıları tarafından benimsenerek dilden dile yayılmış. Ormanda yaşayan her canlı artık daha duyarlı ve dikkatli olmuş. Ormanda yaşamak için kurallara uymaları gerektiğini anlamışlar. Hatta her sene düzenlenecek olan Orman İyilik Elçileri Festivali'nde her canlıya ödüller verilecekmiş. Küçük Ceylan hem orman canlılarını bir araya getirerek sosyalleşmelerini sağlayacak bir organizasyona vesile olmuş hem de her sene düzenlenen festivalde ilk ödülü alan orman canlısı olmuş.
Bu hikayenin sonu. Masal ülkesinin büyülü ormanlarında, kuşların şarkısı ile dolu bir konser düzenleniyormuş. Her gün güneşin doğuşuyla başlayan bu muhteşem gökyüzü konserinde, renkli kuşlar kendi melodilerini söylüyor ve doğanın dansı başlıyormuş. Bu olağanüstü etkinlik, insanları büyülemeye ve onları sevgi dolu bir atmosferle sarmaya yetiyormuş. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, ilkbahar perisi sahne alırmış. Hafif esintilerle tüyleri rüzgarda dans eden çiçeksi renkli kuşlar, tüm ormanı bir neşe havasına sokarmış. İlkbaharın gelişi, doğanın uyanışını simgelerken, kuşların şarkısı da masal ülkesinin canlanışını kutlarmış. Yazın sıcak günlerinde sahne alan yaz perisi, parıldayan güneşle birlikte şarkı söylermiş. Renk renk tüyleri ve coşkulu sesleriyle yaz aylarının enerjisini taşıyan kuşlar, insanların yüzlerine tebessüm getirirmiş. Ormanın tüm canlıları, bu eşsiz konserin tadını çıkarmak için bir araya gelir ve doğanın müziğine katılırlarmış. Sonbahar perisi, kızıla dönen yaprakların ve hafif serin esintilerin işaret ettiği sonbahar mevsiminde sahneye çıkarmış. Yavaşça savrulan yaprakların dans ettiği bu gökyüzü konserinde, melankolik ve hüzünlü şarkılar söylenirmiş. Sonbaharın gelmesiyle birlikte, doğanın döngüsü tamamlanırmış. Kış perisi, beyaz bir örtüyle kaplanan kış mevsiminde konseri sonlandırırmış. Minik kar tanelerinin masumiyette süslediği kuşlar, dingin ve sakin bir atmosfer yaratırmış. Her bir tını, insana iç huzuru ve dinginlik hissi verirmiş. Kışın büyülü dokunuşu, masal ülkesinin tüm halkını sarıp sarmalarken, kuşların şarkısı da kalpleri ısıtırmış. Bu olağanüstü gökyüzü konseri, mevsim perilerinin eşsiz dansı ve müziğiyle bir araya gelirmiş. İnsanlar, bu muhteşem gösteriyi büyülenerek izler, doğanın güzellikleriyle bir bütün olurlarmış. Kuşların şarkısı, masal ülkesinin kalbinde sonsuz bir neşe ve sevgi kaynağı olurmuş. Bu masalsı konser, her gün tekrarlanarak insanların hayatlarına umut ve güzellik getirirmiş. Gökyüzü konseri, masal ülkesi halkının en sevdiği etkinliklerden biri haline gelmiş. Her gün insanlar, kuşların şarkısı eşliğinde bir araya gelerek doğanın büyülü dansına katılırmış. Çocuklar, renkli kuşların melodilerine hayranlıkla eşlik eder, dans eder ve coşkuyla şarkılarına eşlik ederlermiş. Yaşlılar ise, bu gökyüzü konserini izleyerek gençlik anılarına dalarmış. Konser sonunda, mevsim perileri sahneye çıkarak insanlara teşekkür eder ve doğanın dengesi için dualar edermiş. Kuşların şarkısı, masal ülkesinin her köşesinde duyulan büyülü bir masal olurmuş.
Bu eşsiz etkinlik, insanların ruhlarına huzur ve sevinç verir, mevsim perilerinin sihirli dokunuşlarıyla her gün yeniden canlanırmış. Bir varmış bir yokmuş. Deve pireye, pire deveye düşmanmış derken, kediyle köpek birbirine dost olmuş. Öyle zamanlardan biriymiş ki, hayat tüm hayvanlar alemini başka yerlere savurmuş. Ormanın yöneticisi yine herkesin malumu aslan olmuş. Tüm hayvanlar kralı çok sevip, kendisine saygı duyuyormuş. Yalnız bu kadar çok hürmet görmesine rağmen, kralın bencilliği tüm halkı yormuş. Halktan kimseyi yanına yaklaştırmayan kral, her derdine derman arayanı azarlayıp geri gönderiyormuş. Bu artık hayvanlar aleminin çok canını sıkmaya başlamış. Ormanın sakinleri artık ailelerini alıp, çok uzak diyarlara gitme derdine düşmüş. Herkes kralının her daim yanındayken, kimse bu güzel ağaçların arasında daha fazla vakit geçirmek istemiyormuş. Öyle zamanlar gelmiş de kral artık kendini her şeyin hakimi sanmış. Her dediği oluyor, kendini her hayvanın sahibi gibi görüyormuş. Bunu düşünmekten uyku uyumayanlarsa, dert sahibi olmuş. Günlerden öyle bir günmüş ve herkes tasını tarağını toplamış. O gün kralla vedalaşmak için makama çıkılmış. Tüm hayvanlar ormanı terk etme kararı almışlar ve bunu krala iletmişler. Kral önce bozulsa da sonra tüm hayvanlara cehennem olmalarını söylemiş. Aslan krala bir ders vermek isteyen hayvanatın, aslında çok uzağa gitmeye niyeti yokmuş. Çok uzak olmayan, sevdikleri bir kralın köyünde belli bir süre barınmışlar. Bu süre aslında kralın, halkının değerini anlaması için planlanmış. Böylece kendi memleketlerinden uzakta, günler günleri kovalamış. Kral tek başına günler geçirmiş. Yalnız başına ne konuşacak insanı varmış, ne öfke kusacağı halkı yanındaymış. Zaman geçtikçe ormandaki canlılığı özlemiş. Özlemiş de tek başına kaldığı ormanı yönetmenin ne manası varmış. Ağzını bıçak açmadan haftalar geçmiş. Önce halka öfkeli bile olsa, sonraları onlara kötü davrandığı için çok pişmanlık yaşamış. Yollarını gözlemiş sevgili halkının. Gelseler de yine dertlerini anlatsalar diye beklemiş hep. Ama koca bir ay nasıl geçmişse, canı epeyce sıkılmış. Yemeden içmeden kesilmiş. Hastalıklara karmış. Öyle zor zamanlar geçirdiği anlarda bir gün, bütün hayvanlar, ormandaki kulübesine tek tek girmeye başlamışlar.
Üstelik hasta olduğunu duydukları için çorbalar, kekler, börekler, ıhlamurlar hazırlamışlar. Halkını gören aslan öyle mutlu olmuş ki, gözlerinin içi parlamış. Bir daha halkından hiçbir hayvana kötü davranmamış. Bu hikayenin sonu. Ormanın derinliklerinde yaşayan bir aslan ailesi mutlu ve huzurlu yaşamlarına anlam katacak bir yavru aslan ile ailesine yeni bir üye eklemiş. Bu küçük aslan sevecen ve cana yakın tavırları ile herkesin gözdesi olmayı başarmış. Kısa süre içerisinde büyümeye devam etmiş. Bir gün annesi ve babası yemek aramak için yuvadan ayrıldığında meraklı yavru da kendini ormana atmış ve macerası burada başlamış. Ormanın ne kadar tehlikeli ve ıssız olduğunu bilmiyormuş. Çok kısa süre içerisinde orman kendini tanıtmış. Yavru aslan ormanda gezerken kendi dışında da birçok hayvanın olduğunu fark etmiş. Hayrette çevresine bakınırken yavruyu görenler korkmuş. Yavru da olsa o bir aslanmış. Yavrucak neler olup bittiğini anlamadan kendisinden kaçan canlıların peşinden gidiyormuş. Orman canlıları da onu kovalamaca sanıyormuş. Fakat yavru aslan sadece oyun için diğer canlıların peşinden gidiyormuş. Ormandaki yolculuğu saatler süren yavru aslan bir bakmış ki hava kararmış. Yuvadan çok uzaklaştığını anladığında iş işten geçmiş. Aslanın ailesi her yerde yavrularını arasa da bulamamış. Başka bir yırtıcı tarafından götürüldüğünü düşünen yavru aslanın ailesi büyük bir üzüntü duymuş. Yavru aslan ise olanlardan habersiz eve dönüş yolunu aramaya koyulmuş. Dönüş yolunda kendine ıssız bir mağara bulan küçük yavru burada konaklamaya karar vermiş. Fakat mağaranın ne kadar gizemli ve esrarengiz olduğunu bilmiyormuş. Mağarada kendine kuytu bir yer bulan yavru aslan çok korkmuş ve tek istediği annesinin yanında olmakmış. Yavru bu duruma üzülürken mağaranın derinliklerinden bir ışık gelmiş. Bu ışığın arkasında bir melek varmış. Kocaman büyük kanatları olan melek yavruya doğru yaklaşmış ve onu sakinleştirmek istemiş. Yavru çok korkmuş ve tek yaptığı şey yüzünü kollarının arasına saklamak olmuş. Kocaman büyük kanatları olan melek yavru aslana bir isteğin var mı diye sormuş. Yavru aslan ağlamaklı bir halde annemi istiyorum demiş. Sonra melek ona bir daha asla annesinin yanından habersiz ayrılmaması gerektiğini söyleyerek onu annesine ulaştıracağının sözünü vermiş. Yavru bu duruma çok sevinmiş. Bir daha asla annemin yanında ayrılmayacağım diyerek melekten bir an önce annesine kavuşmak istediğini söylemiş.
Melek onun bu dilediğini kabul etmiş ve yavru aslan bir anda kendini yuvada annesinin yanında buluvermiş. Bu hikayenin sonu. Mini mini hikayeler. Günlerden bir gün Elif adında bir kız vardı. Elif hikaye okumayı çok severdi. Bundan dolayı da babası Elif'e her iş dönüşü hikaye kitabı alırdı. Yine böyle bir gün babasının getirdiği kitabı okurken birden hikayenin içinde buldu kendini ve gözlerini açtığında önünde meyve ağaçları, çiçekler ve çeşit çeşit hayvanlar vardı. Hayvanların ve çiçeklerin arasında gezerken gölde bir kayıkçı gördü. Kayığın içinde beyaz bir tavşan vardı. Elif tavşanı görünce hemen yanına gidip, "Ben de seninle gelebilir miyim?" dedi. Tavşan bunu duyunca hiç düşünmeden, "Hayır olmaz," dedi. Bunun üzerine Elif, "Neden olmaz?" dedi. "Ben insanlarla anlaşamam da ondan olmaz," dedi. Böyle dediği için Elif hemen koşarak pasta ağacının yanına gidip ağaçtaki pastaları sepetine topladı. Tekrar gölün yanına gidip beyaz tavşana, "Piknik yapalım mı? Pasta getirdim, beraber yeriz," dedi. Bunun üzerine beyaz tavşanın en sevdiği yiyecek pasta olduğu için hemen kabul etti. Kayıktan inip meyve ağaçlarının arasında küçük bir kulübenin yanındaki çimenlikte oturdular. Elif sepetinden pastaları çıkardı ve yemeye başladılar. Pastayı yerken birden pastanın zehirli olduğunu anladılar ama anladıklarında çok geç olmuştu. Ormandaki diğer hayvanlar Elif ve beyaz tavşanı alıp hastaneye götürdüler. Hastanede beyaz tavşanın kardeşi siyah tavşanla karşılaştılar. Siyah tavşan, beyaz tavşanın tam tersi daha sevecen bir tavşandı. Beyaz tavşanla siyah tavşan anlaşamazlar ama birbirlerini çok severlerdi. Bunun üzerine Elif'in aklına anne ve babası geldi, onları ne kadar çok sevdiği geldi. Ormandaki herkesle vedalaşıp evine geri döndü. Evde gözlerini açtığında yaşadığı tüm o maceranın, tüm o güzel ağaçların ve çiçeklerin hepsinin bir rüya olduğunu anladı. Etrafına baktığında çoktan sabah olmuştu. Hemen mutfağa anne ve babasının yanına gitti. Tüm o yaşadığı güzel şeyleri anlattı. Elif'in anne ve babası tüm bu anlattıklarına güldü ve babası, "Anlaşılan rüyanda güzel vakit geçirmişsin," dedi. Elif ve ailesi kahkaha atarak kahvaltılarını yaptılar. Kahvaltıdan sonra annesi Elif'i okula bıraktı. Okulda arkadaşlarına gördüğü rüyayı anlatırken arkadaşları da Elif'e kendi gördükleri rüyaları anlatarak eğlendiler. Bu hikayenin sonu.
Bir bölümün daha sonuna geldik, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Videolarımızı faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.